9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 234 Ödev Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ödev Yayınları sayfa 234 Metni Anlama ve Çözümleme 1. Namık Kemal'in yazdığı mektubun giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinde nelere değinilmiştir? Cevap. Mektubun giriş, gelişme ve sonuç. Giriş bölümünde kızına hitap edip mektubunu ne zaman aldığını haber vermiştir. Gelişme bölümünde kızının imlaya dikkat etmesini söylemiş, bulunduğu yerdeki bir depremden ve hava olaylarından, kızını rüyasında gördüğünden ve oradaki bir kediden söz etmiştir. Sonuç bölümünde oradaki kedilerinin sormuş ve iyi dileklerini bildirmiştir. İkinci Namık Kemal'in mektubunun yazılış amacını belirleyiniz. Cevap, Namık Kemal mektubu kızıyla haberleşmek, kendisiyle ilgili haber vermek ve ona olan sevgisini dile getirmek için yazmıştır. 3. Ziya'ya Mektuplar adlı metin ile Namık Kemal'in mektubunu gönderici-alıcı ilişkisi bakımından karşılaştırarak bu durumun dil ve anlatıma etkisini değerlendiriniz. Cevap, Ziya'ya mektup bir edebi mektuptur ve her ne kadar iki dost arasında yazılmış olsa da bir özel mektup olan Namık Kemal'in kızına yazdığı mektuptaki samimiyet söz konusu değildir. 4. Namık Kemal'in mektubu karşılıklı konuşma haline getirilirse metinde hangi değişiklikler olur? Cevap, bu mektup ancak kızının da Namık Kemal'e bir cevap yazmasıyla karşılıklı konuşma haline getirilebilir. Bu durumda eserdeki anlatım teknikleri ve anlatıcı türünde değişiklikler olabilir. 5. Namık Kemal'in mektubunu yazıldığı dönemin edebi, siyasi, toplumsal ve kültürel şartları bakımından değerlendiriniz. Cevap, mektubun yazıldığı dönemde dile ve yazım kurallarına önem verildiğini, gazetelerin imlaya olumsuz etkileri olduğunu anlayabiliyoruz. O dönemde de depremlerin meydana geldiğini, hava olaylarının hayatı olumsuz etkileyebildiğini görüyoruz. Ayrıca o dönemde baba ile çocuk arasında birbirlerine hitap etme şekillerinde günümüze farklılıklar olduğunu görüyoruz. 6. Şikayetname ile Namık Kemal'in kızı Feride Hanım'a yazdığı mektubu tür, biçim, üslup, anlatım tekniği ve içerik bakımından karşılaştırınız. Cevap. Şikayetname. Tür, edebi mektup, devlet görevlisine yazıldığı için bir anlamda dilekçe gibi de kabul edilebilir.
Biçim, düz yazı. Üslup, ağır bir dil ve resmi ifadeler. Anlatım tekniği, öyküleme, söyleşmeye bağlı anlatım. İçerik, bir konudaki şikayetin ifade edilmesi. Namık Kemal'in mektubu. Tür, özel mektup. Biçim, düz yazı. Üslup, sade bir dil ve samimi ifadeler. Anlatım tekniği, öyküleme, betimleme. İçerik, bir babanın kızına bazı konuları haber vermesi. Çözümlü cevap kağıdı. 9. Sınıf Ödev Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 234 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.